Şu Audi aracı, şu özel araç makasa girdiği söyleniyor bu yolda. Ve şu araçtan da bir kişi cenaze olduğu söyleniyor. Şu anda çıkarılmaya çalışılıyor. İleride takla atmış araçta ise şöyle tekerlerini görebiliyoruz. Baba oğul çıkartılmış ve onlar sağlıklı olduğu söyleniyor. Evet, yaralılar şimdi ambulansa bindiriliyorlar ve devlet hastanelerine sevk edilecekler. Evet, gördüğünüz gibi aracın iki aracın önü gitmiş. Jandarma ekipleri trafiğin akışını sağlamaya çalışıyorlar. Gerçekten zor. Kocadere girişinin yolu burası. Evet, ambulans ekipleri gelmeye devam ediyor. İleride görmüş olduğunuz gibi takla atmış araç var. Şöyle. Kocadere girişindeki mevkilere araçları, sürücülerin dikkatli olması gerekiyor. Lütfen duyarlı olalım ve bekleme yapmayalım. Şu anda Kocadere girişindeyiz. Yol üzerinde kaza gerçekleşmiş. Jandarma ekipleri koordinasyonu sağlamaya çalışıyor. Bir araç takla atmış, ters dönmüş. Bir araçsa gerçekten önü komple biçilmiş durumda.
İki aracın önü.
İki aracın önü yok.
Orada bir de siyah bir araç daha var.
Evet.
Üç araç kazaya karıştı.
Üç araç kazaya karışmış. Olası bir zincirleme kazanın önüne geçmek için jandarma ekipleri var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Olay yerinde ambulans ekipleri gelmiş. Yaralılara müdahale ediyorlar. Evet, gerçekten olası bir zincirleme kaza yaşanabilir. Çünkü tam iş çıkış saatleri. Takla atmış araç da şurada. Evet, sürücülerin olabildiğince trafiği aksatmamaları gerekiyor ki olası bir zincirleme kaza olmasın. Bir takla araç atmış, bir takla, bir araç takla atmış. Gördüğünüz gibi.